Merhaba canlar. Düğün çorbası etli çorbaları sevenler için birebir bir lezzet. Sofranızda haftada bir kez de olsa bulunması gereken tam bir şifa kaynağı. Malzemeler: 300 gram haşlanmış didilmiş et, 2 litre su, 2 çay kaşığı tuz. Terbiyesi için 1 su bardağı yoğurt, 3 yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısı. Üzeri için 2 yemek kaşığı tereyağı ve kırmızı pul biber. Kemikli eti iyice yıkayıp suyunu süzdükten sonra düdüklü tencereye alalım. Üzerine 3-4 parmak geçecek kadar sıcak su ilave edelim. Düdüklü tencerenin kapağını kullanım talimatına uygun kapatalım. Düdüklü tencere düdüğünden buhar çıkarana kadar orta ısıda, ses geldikten sonra en düşük ısıda 45 dakika pişirelim. Yemek piştikten sonra ocağı kapattığınızda tencerenin içindeki basınç ve kaynama işlemi bir süre devam eder. Tencerenin kapağını açmak için sabırla beklenmelidir. Bekleme süresi 10 dakikadan az olmamalıdır. Düdüklü tencere içindeki basınç kapağın açılmasını zorlaştırır. Klipsi yavaş yavaş çevirerek buhar çıkışının tamamlanmasını sağlayalım. Pişen kemikli etleri kevgirle sudan çıkarıp ılımaya bırakalım. El yakmayacak soğukluğa geldiğinde etleri didikleyelim. Haşladığımız etin suyunu süzelim, çorba yapacağımız tencereye alalım. Su kaynadıktan sonra didiklenmiş etleri ekleyelim, orta ısıda çorbayı pişirelim. Çorbamız kaynarken bir yandan çorbanın terbiyesini hazırlayalım. 1 su bardağı yoğurt, 1 tane yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı un ekleyelim ve çırpalım. Terbiye karışımını çorbanın içine eklemeden önce kaynayan sudan terbiye karışımına katıp çırpalım. Çorbanın kesilmemesi için terbiye karışımını kaynayan suyun içerisine azar azar ve hızlı karıştırarak ekleyelim.
Çorbayı orta ısıda pişirmeye devam edelim. Çorbayı ocaktan indirmeye yakın tuzunu ilave edelim. Çorbayı biraz daha kıvamlı seviyorum diyorsanız un oranını 1 yemek kaşığı arttırınız. 2 yemek kaşığı tereyağını bir tavada kızdıralım. Çorbaya kullandığınız kemikli et yağlı ise tereyağı oranını azaltabilir veya kullanmayabilirsiniz. Çorbanın üzerine hazırladığımız tereyağını gezdirelim. Dilerseniz çorbayı içerken sirke veya limon ilave edebilirsiniz. İstediğiniz baharatları çorbaya ekleyebilirsiniz. Afiyet şifa olsun.